Evet arkadaşlar, çiğ köftemizi yoğurduk. Çiğ köftemiz zeytinyağı kıvamına gelmiştir. Şimdi zeytinyağımızı vereceğiz ve ondan sonra tekrar yoğurmaya devam edeceğiz. Buyurun, huzurunuzda zeytinyağımız. Buyurun işte bakın, simsiyah zeytinyağımız. Buyur evladım. Dök bakalım. Şöyle gel az. Bismillahirrahmanirrahim. Bir. İki. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi zeytinyağı sindirim sistemine çok iyi geldiği için o yüzden zeytinyağını sınırsız ve sorunsuz tüketebilirsiniz. En ufak bir sıkıntınız olmasın. Tamam arkadaşım, yeterlidir. 4,5 bardak demek yaklaşık 1,5 litre zeytinyağı demektir. Ben alayım oğlum. Tamam. Sen çıkabilirsin. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, işte bol zeytinyağlı diyoruz. Bol zeytinyağlı çiğ köftemiz bu işte. Görüyor musunuz? Sapsarı. Leğen altını görüyor musunuz? İşte zeytinyağı. Şimdi bu zeytinyağımızı bu çiğ köftemize yedirip ve sizlere sunacağız. Ve sizler de afiyetle yiyeceksiniz inşallah. Arkadaşlar, şunu not düşeyim. Zeytinyağı her derde deva olduğu gibi çiğ köftede de sindirim sistemini kolaylaştırıyor ve asla dokanma riski yoktur. Bunu her zaman tüketebilirsiniz. Ve Eno Baba çiğ köfte işte gördüğünüz gibi bol zeytinyağlı diyoruz. Kaynağı buradan geliyor. Eno Baba çiğ köfte sizler için bol zeytinyağlı, afiyet şeker olsun. Görüşmek umuduyla Allah'a emanet olun. Eno Baba çiğ köftede kalın. Siparişlerinizi bekliyoruz.